Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün yapılışı oldukça kolay, çabuk ilerleyen ajurlu iki şiş örgü modeli anlatımı yapacağım. İp olarak Himalaya'nın ipini kullanacağım. Şöyle renk kodunu paylaşmak istiyorum. Güzel bir rengi var. Modelimin ilmek sayısı dokuz, dokuz katları, sonra da dört tane ilmek atalım. Ve dilerseniz yapım aşamalarına geçiyorum. Modelime bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. İki ilmeğimin ikisini sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi öne, öndeki ilmeği de arkaya aldım. Yani sağa doğru kesme işlemi yapmış oluyorum. İkisini de düz ördüm. Sağa doğru kestim. Bir artırdım. İki ilmeğimin ikisini de sola doğru kestim. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştireceğim. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alıyorum. Ve ikisini de bir keserek sağa doğru kesme işlemi yaptım. Bir artırdım. En ilmeklerimin ikisini bir kestim. Sola doğru kesmiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. beş tane düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şu şekilde de kesebilirsiniz. İçten dışa doğru kesme işlemi yaptım. Bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İki ilmeğimin şöyle yönlerini değiştiriyorum.
Sağa doğru kestim. Bir artırdım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka sırasındayım, ikinci sırasındayım. İlmeklerimi ters örgü örüyorum. Modelimizin arka sırasında her zaman ters örgümüzü baştan sona kadar yapacağız. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Arkadakini öne aldım ve ikisini düz ördüm. Bir tane artırdım, düz ördüm. Bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi de sağa doğru kestim. Bir artırdım. bir, bir artırdım, sola doğru kestim. bir, bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz örerek modelimin üçüncü sırasını tamamladım. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Yapacağımız işlem ters örgü. Sırayı sonuna kadar ters örgü örüp geliyorum.
Modelimizin beşinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir artırdım. iki ilmeğimin ikisini bir kestim. Ortada bir tane düz ördüm. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesme işlemi yapacağım. Bir artırdım. Ortaya geldik. Ortada bir düz ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm. Bir artırdım, ikisini bir kestim. Ortada bir düz ördüm. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, ikisini bir kestim. Ortada bir düz. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir artırdım, bir düz ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm. Artırdım, düz ördüm. Artırdım, ikisini bir kestim. Ortada bir düz. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Son işlemi düz ördüm. Pardon, bir artırdım. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Modelimizin arka sırasında ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüp geliyorum. Modelimin yedinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bu sırada artırma yapmayacağız. üç tane tepede ilmeğimiz var. Artırma yapmadan ikisini bir kestim.
Bir tane düz ördüm. Tepede iki tane ilmeğimiz kaldı. Artırma yapmadık. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Ortaya geldim. Düzlerimizi ördük. İkisini bir kesiyorum. Artırma işlemi yapmadan iki ilmek kestim. Bir ilmek düz ördüm ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki ilmeğimi bir kestim. Artırma yapmadan bir tane de düz ördüm ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artırma yapmadan ikisini bir kestim. Bir ilmek düz ördüm. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi örerek sıramızı tamamladık. Modelimin arka yüzünde ilmeklerimizi ters örgü örerek sırayı tamamlayalım. Modelimizi tersinden tamamladık ve bir modelimizi bakın kurduk. Yani yarım model kurmuş olduk. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Burada yaptığımız işlemi buradaki iki tanenin üzerine yapacağız. Modeli kaydırmış olacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Tam ortaya geldik. Bu iki tane ortadaki ilmeğimizin birini buraya, birini buraya keseceğiz. Önce şu ikinci ilmeğimi aldım. Diğer ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve ikisini beraber sağa doğru kestim. Bir artırdım. Bu iki ilmeğimi de sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm. Ve aynı işlemi yapıyoruz. İkinci ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğimden yer değiştirdim. Bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. İlmeklerim yönünü değiştirdim. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın arkasından bu şekilde alıp tekrar takıp içten dışa doğru da kesebilirsiniz. Aynı işlem oluyor arkadaşlar. Bir tane artırdım. Sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Yerlerini değiştiriyorum.
Diğer gösterdiğim yöntemle de yapabilirsiniz. Teknikle de yapabilirsiniz. İkisini bir kestim. Bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimizi örerek ikinci modelimin birinci sırasını tamamladım. Modelimin arka yüzünde ilmeklerimizi ters örgü örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. İlmeklerimi şöyle yerini değiştiriyorum. İkisini bir kestim sağa doğru, bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yerlerini değiştirerek kesme işlemini yapıyorum. bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. Ortada bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar şöyle yönlerini değiştiriyorum. Diğer yöntemle, teknikle kesme işlemini yapacağım. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Sola kestim. bir, iki, üç. Yönlerini değiştiriyorum. Bir artırıyorum, bir artırıyorum. Kesme işlemi yaptım. Modelimin arkasından, tersinden tamamlayıp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir, bir tane düz ördüm. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. İkisini sağa doğru kestim. Bir artırdım, düz ördüm. Bir artırdım, düz ördüm. Bir artırdım, düz ördüm. Bir artırdım, ikisini bir kestim. Buraya dikkat edin. Bakın ortada birer tane artırma yaptık. Bir düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Artır, düz ör. Artır, düz. Artır, düz. Artır. İkisini bir kesiyorum. Bir düz. Yerlerini değiştirdim.
Tersinden ters örgü yapıp geliyorum. Modelimizin ters örgüsünü tamamladık. Modelimin ön yüzündeyim. Bu sırada artırma işlemi yapmayacağız. Bir düz örüyorum. Bakın artırma yapmıyorum. Düz örüyorum. Ortaya geldim. üç tane ilmeğe geldim. Artırma yapmadan ikisini kestim. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Ortaya geldim. İkisini bir kestim. Bunu da tek örüyorum. Bakın burada arttırdığımız ilmekleri tekrar eski sayısına getirdik. Düz örmeye devam ediyorum. Ortaya üç tane ilmeğe geldim. İkisini sola doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve tekrar düz örmeye devam ediyorum. Modelimizi tersinden ters örgü tamamlayıp geliyorum. Modelimizi tamamladık. Şimdi model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Burada yaptığımız işlemin aynısını buradan başlayarak devam edeceğiz. Ben modelimi birkaç sıra tamamlayacağım. Son haliyle geliyorum. Modelimi tamamladım. İki model daha ördüm. Bakın çok güzel oldu. Ortaya çıktı. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Anne yeleklerinde çok güzel olur. Etol şal yapımında çok güzel olur bu model. Bebek örgülerinde bu modeli çalışabilirsiniz. Farklı renklerle de erkek örgülerinde de çalışabilirsiniz. Özellikle bu renkte erkek örgülerine çok yakışacaktır. Bu ilmek sayım da kırk arkadaşlar. Bir bebek yeleği için de uygun sayıda.
Yarım model bir, iki, üç modelde ortaya kurduk. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.